Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yine Tunus işi bir çalışma yapıyorum arkadaşlar. Modelimi yine e, çevirdiğim bir model. Şöyle yapımında Alize Superlana Klasik kullandım. Yelekler için son derece güzel bir ip arkadaşlar. Bu ipin kalınlığına uygun olarak da iki buçuk numara Tunus tığı kullandım. Bu modelimizi yelek yapabilirsiniz arkadaşlar. Yelek için çok çok güzel bir örnek. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olup desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin yapımına başlıyorum. Yine zincirimizi çekerek başlıyoruz modelimizin yapımına. İkişer tane kenar ilmeği yaptım modelde arkadaşlar. Yarım örneklerimiz yedi zincirden. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu yedi tane kıyıdaki yarım için, on üç tane de bütün örnek için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi yine yedi tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane de yarım örnek için bir, iki tane de kenar ilmeği. Bu şekilde zincirimi hazırladım. Şimdi ilmeklerimi topluyorum içinden. Bu şekilde sıra sonuna kadar toplayalım. Bir sıra bu şekilde topladıktan sonra hemen ilmeklerimi geriye alıyorum. Modelimize ters örgü yaparak başlıyoruz. Ters örgüyü topladığımız sıranın dönüşünde modelimizi kurmaya başlıyorum. Bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi bu sırada şöyle bakın, tığımda bir ilmeğim var. Yanındakini düz olarak ördüm. Bunlar bizim kenar ilmeklerimiz. Hemen ipimi, pardon arkadaşlar, bu ilk ilmeği de ters örüyorum ilk sıramız olduğu için. Hemen ipimi öne aldım ve ters örerek başlıyorum. Tekrar ipim önde.
Şöyle bakın, burada şimdi ters ördüm, ipimi uzattım. Şöyle bakın, hemen tersimi örüyorum, ipimi uzatıyorum. Şöyle normalden bir tık uzun tutarak devam ediyorum. Dönüşte modelimizi kurmaya başlıyoruz. Son ilmeklere kadar devam ediyorum ters örgümü. Bu ilmekleri uzun tuttuğumuz için arkadaşlar şişimizde de fazla yer kaplamıyor modelimiz. Çok rahat büyük parça örülebilir. Bakın son ilmeğimi şöyle düz olarak alıyorum. Çiftli olarak aldım. Şimdi bu sırada modelimizi yapmaya başlıyorum. İki tane kenar ilmeğimi şöyle bir, şöyle iki. <clears throat> İki kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir, iki, üç, şu dört ilmeğimi dördünü birlikte alarak kesiyorum. Sonrasında yanında bir, iki, üç. üç tane ilmeğimi tek tek aldım. bir, iki tane zincir çekiyorum. Tekrar bir, iki, üç tane ilmeğimi geri alıyorum. Şimdi bu arada iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimiz var. Bu yedi ilmeğimizin hepsini birlikte alıyorum. Şöyle yedi taneyi aldım. Ve tekrar üç tane geri alıyorum. bir, iki, üç. Şimdi iki tane zincir çekiyorum. Tekrar üç tane geriye alıyorum. bir, iki, üç. Burası kıyıda yarım örnek olduğu için dört taneyi hemen geriye alıyorum. iki tane de kenar ilmeğimiz. Bu şekilde ilk sıramızı hazırladım. Şimdi Gene kıyıda iki tane kenar ilmeğim. Hemen şu dördünü bir topladığımın tepesinden şöyle batarak bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. Yanında bir, iki, üç tane ilmeğim var. Onları tek tek şöyle uzatarak örüyorum. Bu arada iki zincir çekmiştik. Onun içinden tığımı batırdım. Şöyle bir zincir çekip uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada altı tane ilmek çıkarıyorum. Şimdi ortadaki tam örneğimizdeyiz. üç tane bir tarafından şöyle bir, iki, üç. üç ilmek çıkarıyorum. Ortada yedi ilmek toplamıştık. Onun hemen şu tepesinden batarak bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar yanında bir, iki, üç tane ilmekten bir, iki, üç. üç ilmek çıkarıp yanındaki iki zincirimiz var. Onun içinden yine altı tane ilmek çıkarıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar burada üç tane, bir, iki, üç. üç taneyi ördükten sonra şu dört tane kesmiştik. Onun tepesinden bir ilmek çıkarıyorum. iki tane kenar ilmeğimiz. bir, iki. Bakın bu şekilde tekrar sırayı tamamladık. Yine ilmeklerimi toplarken şöyle bir, iki tane kenar ilmeğimi alıyorum. Sonrasında şu dört ilmeğimizi birlikte alıyorum. bir, iki, üç, dört. Yanında üç tane ilmeğimi tek tek alıyorum. bir, iki, üç. üç taneyi aldıktan sonra burada şimdi bir, iki zincir çekip tekrar üç ilmek alıyorum. bir, iki, üç. Sonrasında burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ilmeğimi hepsini birlikte alıyorum. Tekrar üç tane, bir, iki, üç geriye aldıktan sonra iki tane zincir çekiyorum. Ve yine üç ilmek, bir, iki, üç geriye alıp buradaki şu dört taneyi kesiyorum.
Ve iki ilmeğimi tek tek geriye alıp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bir kez daha gösterip sonrasında videomu sonlandırıyorum. Yine sıra başındayız. Çünkü her sırada aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Tığımda bir ilmek, yanındakini de tek olarak aldıktan sonra hemen dört ilmeğin tepesinden bir tane çıkarıp uzatıyorum. Yanında şu üç ilmeğimiz var. bir, iki, üç. Onları tek tek ördükten sonra altı tane buradan ilmek topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Yine üç tane tek tek. bir, iki, üç. Ortadan da bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar buradan üç ilmek. bir, iki, üç. Zincirin içinden yine altı tane. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar üç tane tek tek. bir, iki, üç. Ortadan da bir tane yine çıkarıyorum. Ve iki tane kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi yine geriye toplarken şöyle bir, iki taneyi alıyoruz. Sonrasında dört taneyi birlikte alıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç tane geriye aldıktan sonra iki zincir, tekrar bir, iki, üç geriye alıyorum. Aradaki yedi ilmeğimi şöyle topluyorum. Yine üç tane geriye, bir, iki, üç, iki zincir, bir, iki, şöyle bir, iki, üç geriye alıp burada yine dört taneyi birlikte alıyorum ve iki tane kenar ilmeğimi de alıp sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kolay ve güzel bir yelek örneği. Şimdi ben bunu kamera arkasında büyük parçada hazırladım. Hemen onu alıp nasıl durduğunu görmeniz adına geliyorum. Bu da arkadaşlar modelimizin ilerlemiş hali. Gördüğünüz gibi Son derece kolay bir örnek. Bunu eminim birçoğunuz görmüşsünüzdür. Bundan çok yelek yapanlar oldu arkadaşlar. Ama Tunus işi ilk defa görüyorsunuz. Ee, şu kıyıdaki arkadaşlar yarım bıraktığımız örnek. Bu tarafa da bir yarım örnek olduğu zaman tam şuradan iki ilmek bıraktım. Ortadakinden dikildiği zaman arkadaşlar buradaki örnekte bütünleşmiş olacak. Çabuk üreyen bir model. Bir de dediğim gibi şu ilmekler uzatmalı olduğu için şişte de yer kaplamayan bir e, dokusu var arkadaşlar. Modelimizin arka tarafı da yine bu şekilde düzgün. Böylece bir videomun daha sonuna geldim. Yeni bir modelde, yeni bir tasarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.